Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kışa hazırlayabileceğiniz kolay ve pratik melemen tarifi paylaşıyorum. Şimdi domateslerimi güzelce yıkadım ve doğrayacağım. Önce ortasındaki çöpünü alıyoruz ve daha sonra domateslerimizi büyük olacak şekilde doğruyorum. Daha sonra robot blenderla çekeceğim için çok küçültmemize gerek yok. Bütün domatesimizi bu şekilde doğrayalım. Ben toplamda on kilo domatesten yaptım. Siz istediğiniz kadar domatesten yapabilirsiniz. Şimdi bütün domateslerimizi bu şekilde doğruyorum. Doğradım ve büyük bir tencereye aldım. Şimdi ocağıma alıp kaynatıyorum. Ve kaynattım. Bayağı bir kaynattım. on beş yirmi dakika kaynadıktan sonra blenderla çekiyoruz. İyice tamamen pürüzsüz olana kadar çekiyorum. Gördüğünüz gibi tamamen domatesler ezildi. Şimdi altını kıstım ve kısık ateşte tekrardan kaynatıyorum. İçerisine tuzunu ilave ediyoruz. Ben iki yemek, iki üç yemek kaşığı kadar kaya tuzu ilave ettim. Şimdi tekrar karıştırarak kaynatıyorum. Şimdi bu kaynarken biz biberlerini hazırlıyoruz. Böyle Charleston biber ve sivri biber karışık kullanıyorum ben. Biberlerimizi ince ince küçük küçük olacak şekilde doğruyorum. Bu şekilde hepsini doğruyorum ve ocakta kavuracağım. Toplamda on kilo domates için bir kilo biber kullandım. Şimdi tavama zeytinyağımdan biraz koyuyorum ve üzerine biberlerimizi alıyoruz. Ve ocakta kavuracağım.
Şimdi biberlerimiz tamamen kavruldu. Domateslerimizin içerisine ilave ediyorum ve bu şekilde de bir iki üç dakika daha kaynatıyorum. Şimdi artık domateslerimiz artık oldu. Melemenimiz daha doğrusu oldu. Şimdi kavanozluyorum. Melemenimin altını en kısa aldım. Ocağın altını kapatmadım. Bu şekilde kavanozlarıma dolduruyorum. Sıcak olması gerekiyor vakumlaması için. Şimdi böyle yarım kiloluk kavanoz kullandım ben. Siz isterseniz daha büyük, daha küçük de kullanabilirsiniz. Şimdi kavanozumu doldurduktan sonra ağzını bir peçeteyle siliyorum ve kapağını kapatıyorum. Burada kamera tam çekmemiş ama size tekrardan göstereceğim. Bu şekilde kapattıktan sonra ters çeviriyoruz. Kavanozumu doldurdum ve kapağını sıkıca kapatıyorum.
Şimdi ben bütün melemenlerimi doldurdum ve bir sofra bezinin arasına aldım kavanozlarımı. Üzerini de sıkıca kapatıyorum. Bu şekilde bir gün boyunca bekletiyoruz. Şimdi benim melemenlerim bir gün beklediler ve soğudular. Tamamen soğudular şu an. Ve kapaklarını da gösteriyorum. Ortası çöktüğü zaman kapağınız tuttu demektir. Ve bütün kavanozlarımı tekrardan çeviriyorum. Bu şekilde güneş almayan bir yerde uzun süre muhafaza edebilirsiniz. Çok kolay ve çok lezzetli bir tarif oldu. Yapıp ve deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil işaretini açarak da verdiğim tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.